Arkadaşlar hoş geldiniz. Mobile Legends'ta yeni bir bölümde daha beraberiz abi. Fanny aldım. Sıralı girdim. Yoğun aşk kostümüyleyiz. Her zamanki gibiyiz. Keyfim yerinde. Sıralı girelim dedik. Epic 2'yim bu arada. Son yıldızdayım. Yani bu maçı Allah'ın izniyle kazanırsak Epic 1 oluyoruz. Kazanamazsak da sağlık olsun. Ne diyelim bilmiyorum. Fanny MMR'ım 1600 bu arada neredeyse. 5 puan falan var sanırım 1600'e. Onun yüzünden biraz sinirliydim. Bekle bakayım. Ben seni oradan alırım. Hatta sonra şu itemleri de tamamlar. Aşağı geçeriz. Bir saniye. Birazcık halat atamıyorum. Üzgünüm. Alışık değilim bir de yani telefonun internetinden girdim şey. Evde malum 3-4 kişi aynı anda internete bağlı olduğumuz için eskisi kadar kasacağını düşünmüyorum. Artık videoları bu internetle çekeceğim. Şunun blue'su var. Ama çok kötü yakalandım be kanka. Bende mi kaldı? Ama onları dağıtamam. Bir saniye. Hem alışacağız arkadaşlar. Siz merak etmeyin bu halatları. Alışacağım, alışacağım.
あ、しまった。通り過ぎちゃった。
Birazcık ADC'ye mi yönelsek ya? Nefret ederim şunu. Oho abi biz geldiğimiz gibi gittik. Ne değişti? Harbiden de yani geldiğimiz gibi geri gittik. Bu biraz zorlarsa burayı falan bir dalacağım diyorum ama şuradan dolanalım en iyisi biz. Şuna gider miyim ya? Yok, buna gitmem ben. Birazcık hatalı oynadı pardon, oynası ne? Fazla hatalı oynadı. Bunun lordu geldi. İçimizden geçmeden önce biz gidelim. Allah Allah, Allah Allah. Bozma base'imi de ben de sana ellemeyeyim. Base'imi bozarsan ellerim sana.
気にしないで。私は通りかかった鳥よ。
Evet, ADC'ye büyük bir gank attıktan sonra, feci büyük bir gank attıktan sonra yeniden Blue'umuzla baş başayız.
女の子は家でじっとしていなきゃって 誰が決めたの？
Hadi bakalım. İtem kasacaktım da yani Gold'a yönelik oynayamadım.
私の写真の時
Özür dilerim, onun da farkındayım bu arada. Ah! Kaçamadık ya. Tüh, sağlık olsun. Vallahi bak tam da şu sınırda öldük ha. Şurası mı oluyor? Bir dakika ya. Ha, şurada öldük. Tam da şuradaydı ultisi de.
兄さん、やっと一緒に戦えるね。
Neyse öldük öldük ama yani artık ADC zaten başlı başına, ben önce gördüm onu arkadaşlar tabii ki. 54 mü 24 maçı mı falan ne var yani, o kadar bir şey söylüyorum size. O yüzden ben faster bir başladım yani.
私の家族は捕ら えられない。
Kanka o bende kalsa aşırı güzel olur biliyor musun? Eyvallah canım benim. Pençe attım ama. Kırılma be bana. Vallahi bak. Sırf Turtle'ın kalkanı bana gelsin diye uğraştım. Bekle bakayım, dur dur dur. Benim Blue'um var aynen. Rakibin Blue'su var üstünde. Şu an oynarsam oynayacağım. Bak her yerden atıyor şu şeyleri. Bu Layla ölecek biliyor musunuz? Vallahi bak içim hiç rahat değil.
バカなやつ。私の家族は捕らえられない。
Ben bir Blue'yu tazelemem lazım acil. Şu Blue'yu tazeleyip ADC'ye bir daha bir daha bir daha gideceğim. Üzgünüm ama yapmam gereken olay bu yani. Benim şu an ADC ganklemekten başka işim olamaz. Oo, mid'den büyük gank yediler mid. Bir çık gir yapacağım şöyle. Ah tamam. Benden bu kadar. Benden bu kadar. Blue'umuzu tazelememize gerek yok sanırım da. Bizim ADC çok kötü düşüyor ya.
どこを見てるの？私は ここ
Sanırım ama ben yine de bir Blue daha çekmeyi düşünüyorum. Hazır Aulus yok. Aulus'un küçüğünü bırakmayacağım. Küçüğünü niye bırakmıyorsun diyebilirsiniz. Çünkü bana lazım aga, görmüyor musunuz? Adamın Blue'sunu saniyede bir basıyoruz.
私の写見せてあげる。
Bana faydası oluyor yani gold olarak. Kaplumbağa bitmiş lan. Kaplumbağanın ebedi kalkanı mı var? Yok. Ya ben bu harita işlerini falan hiç bilmiyorum bu arada.
Şöyle ben seni alıp bir şu Lord beni salarsa tabii ki seni alıp ben bir çıkacağım. Şu ADC'yi biraz ganklemem lazım hala.
鷹はやがて羽を広げ。
Kanka senle biz bir turtle alır mıyız? Heh. Rica etsem. Eyvallah abim benim ya. Şöyle ah. Şöyle ya azıcık relax relax turtle alalım.
私は通りかかった鳥よ。
Relax relax deyip yukarıdan ADC'nin düştüğünü görünce pişmanlık geliyor ama. Heh, tamam ADC düşmedi. Helal helal sana ADC, düşmedin vallahi bak.
戦場のどこへも 気軽に飛んでいけるわ。
Düşmedin diye helal. Adamın da 7 asisti varmış ha. Hakkını yedim. Özür diliyorum ama 7 asisti varmış. Ben bunu tamamen fullden bot zannettim. Kule yerine azıcık da tabii ki aman kill yerine azıcık kuleye oynamamız lazım. Hatta şunu bir açalım. Nana'nın pasifi yok büyük ihtimal. Aynen öyle. Atamadım halatı.
奇襲を計画しているの。
Sen o hamster'ını atarsan var ya yemin ederim atlarım sana. Aha. Görüyor musunuz? Bak bak nasıl hayvanlar gibi çullanıyorlar üstüne. Şunu ben bir alabilir miyim? Vallahi. Bir dur ama. Sakin ol. Sakin ol. Onun kriti de çok vuruyordur. Şuradan bir çıkalım. Ya da çıkmayalım dur. Canım çekti şu an. Şuna da alacağım. Feci de alacağım. Şunu aldıktan sonra avcı darbesine geçelim lütfen. Bu arada arkadaşlar halatlarım çok kötü biliyorum. Yani
綺麗なドレスは戦場では
anam benim yine bir Blue'yu tazelemem lazım.
一族の栄誉は兄さんと 私が守っ
Vallahi karşı orman aşırı tilt olmuştur şu an, biliyorsunuz mu? Karşı ormana vallahi hiçbir şey vermedik. Adamın Blue'sunu 3-4 seferdir sanırım çalıyoruz. Üstüne adamı gram oynatmadık zaten.
としていなきゃ。
Vallahi Xia'ya da koyduk. Tamam. Nana'nın pasifi var ya. Yok dalmak istemem hocam Nana'na. Ama şuradan bir taze çıkmış. Ama ben pasifini aldım dur. Pasif yokken içeriye uçardım ama hadi neyse. Kalsın yine.
戦場のどこへも気軽に飛ん でいけるわ。
Abi ne yapıyor bu adam ya? Neyse Parsa gibi bir alan kontrolümüz varken Parsa gibi. Aa, pençeyi attım ama yine de bende kalmadı.
兄さん、やっと一緒に戦えるね。
<laughs> Ulan eşek. Dur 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 dur. Şunun hamsterına yakalanmadan. Elini attın. Ama ben yine de sana dalmayacağım. Neden ben de bilmiyorum. <laughs> Abi ben ne yapıyorum ya? Bir dakika, acil şuna odaklanmam lazım şu an.
私 の ことに捉えられる。
Aynen ya, şöyle bir base at. Şimdi de Blue'ya koşalım. Abi avcı darbesinden sonra da büyük ihtimal ölümsüzlük falan çıkacağım.
はやがて羽を広げ。
Ya bu sefer hiç böyle antik mantik çekesim yok be. Avcıyı çektikten sonra zaten iki itemlik bir şey kalıyor aynen. Gök kıranlar ya da yok lan, ne gök kıranı.
女の子は家でじっとしてい なきゃ誰が決めたの？
Korkunç silah versen bana. Zırh delelim azıcık çünkü bunlar bana bir zırh çıkacaktır yakında.
あ、しまった。通り過ぎちゃった。
Dur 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 dur. İkisiye açtı. Aa! Of, bırak şimdi bırak. Ne? <laughs> Asım oyun geri dönüyor. Vallahi bak. Adamın hasar verdiği hasar biraz fazla. Yansıma zırhı falan mı çıkılıyordu ya? ADC'ye karşı çıkılan hiçbir zırhı bilmiyorum bu arada. Kusura bakmayın. Saldırı hızını ne yavaşlatıyordu? Ha, Ayaz var ama yok ya, boş ver.
私の着地の テクニック見せて あげる。
Antik versen bana. Antikle de idare ederiz. Nana'nın pasifi vardır. O yüzden atlamayacağım ona da. Hiç ben size atlamayacağım hatta.
どこを 見てるの？
Şöyle de kaçacağım.
私はここだよ。
Ultisini falan hep bana deniyor.
綺麗なドレスは戦場では邪魔にしかならない。
Fark ettik. Fark ettik. Gözümüzden kaçmaz. Öl. Gözüm gözümesin, gözüm görmesin seni.
気にしないで。
Vallahi ya.
私はそういう
Ixia'dan da bıktık, Nana'dan da bıktık. Vallahi bak, Epic'in son maçı diye girmişim şuraya. Az rahat durun vallahi. Ayaz mı çıkıyordum ben? Yo, ben antik çıkacaktım ne güzel. Ha? Ver bana ya. Ben de diyorum ben hala niye bunu çıkıyorum. Kuleyi açtık. Kaçalım bence. Kaçmak daha mantıklı geliyor. Şöyle 3 halat gir çık gir çık yapıyorum. Birini daha da ben alayım. Hatta dur X'ya.
<laughs> Yaptığım uçuşu izlediniz mi? Aşırı güzeldi. Keşke şey yapabilseydim ama.
兄さんと
Ana! Maç bitti aga. Koş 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 koş. Ben o maçı bitirmeden hiçbir yere dönmüyorum lan.
どこを見てるの？
Bitir lan bitir. Allah cezanı. Enerji bitti.
気軽に飛んでいけるわ。
Enerji bitti. Ama naneyi yer miyiz biz? Hayır. Hiçbir zaman ben naneyi yemem. Aha, aha Xia da canlandı. Hadi bakalım bismillah. Ya hak. Ben dalıyorum abi. Xia düştü. Xia düştü. Sana da ben bir ulti koyarım. Ana almamış mısınız daha minyonları? Şu minyonları alın vallaha bak. Yeter, bıktım ha. Bitireyim şunu.
体が。
Hadi ne olur bir base. Evet işte bu be. Vay be.
Victory!
Vay vay vay. Helal abi bana. Epic 1 1 yıldız. Bakalım MMR'umuz hoppala 1617. Helal la bana. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Allah'a ısmarladık valla. Allah'a emanet olun. Bir sonraki maçı da büyük ihtimal sıralı girerim. MMR'ımız bayağı yüksek zaten. Çok bir şey gerek yok ama. Hadi neyse. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.